Herkese yeniden yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Yeni bir vlogla karşınızdayım dostlarım. Araloglara vallahi hiç şey vermedik, farkında mısınız? Fire vermedik. Her gün bir tane video yüklüyorum. Ee, dün aralog bekleyen biri olmuş. Ama söylemiştim ee, şey yükleyeceğim diye, bitenler yükleyeceğim diye. Her gün vlog yayınlamayacağım. Hani böyle ara sırada da <laughs> arada sırada değişiklikler olsun diye araya bir şeyler sıkıştıracağım. Şimdi takı siparişleri var. Onları hazırlayalım beraber. Her gün video çekince de takı siparişleri şeye gitmiyor. Video çekmediğim günlerdeki siparişleri şey yapmıyorum. E, videoya eklemiyorum. Şöyle. İkisi de devamlı müşterim. Bu da böyle. Şöyle bir halka küpe. Bu bitti galiba. Son e, küpe buydu. Ve ben bugün takı almaya gidiyorum, biliyor musunuz? Yanına da bir tane marteniçka ekliyorum. Şeker mi alsam acaba? Şeker mi eklesem yanına? Çünkü çikolata alsam atıyorum işte sıcakta soğukta şey oluyor, böyle bir tuhaf oluyor. Şekerleniyor falan. Ee, acaba diyorum şeker mi alsam? Yanına şeker mi koysam her siparişin? Ya da e, şey bulabilsem, e, Mehmet Efendi'den minik tekli kahveler oluyor ya, öyle bir şey mi koysam acaba? Yani bir düzene sokmak lazım bu e, şeyleri, hediyeleri. Bir tane de şöyle taşlı bir halka, galiba bu da sondu. E, bu da bitti diye biliyorum, tam da bilmiyorum. E, bakayım, Martiniçka'yı güzel kesmişim. Göz kararı kesiyorum. <laughs> Şöyle bunu da koyalım. Bunları e, kargoya vereceğim. İki tane de şey vardı. Dolap e, siparişlerim vardı. Onları da bugün e, kargoya vereceğim. Bugün Sürat Kargo'da <laughs> online'ız. Yüzüme güneş kremi sürdüm. Nivea'nın şu e, güneş kremini sürdüm. Parfüm olarak Gucci'nin e, Quality, Quality Intense bu e, parfümünü sıktım. Sevmiyorum ya. Zaten bitmiyor yani. Sevmediğim için bitmiyor. Her defasında hadi bir süreyim, bu defa da süreyim, deneyeyim falan yapıyorum ama maalesef. Şöyle şu klasik üçlümü alayım. <laughs> Bu üçlü çok güçlü. Bir tane de allık. Allık olarak da M A C sürelim. Burnum akacak gibi. Ee, Deborah'nın concealer'ını süreceğim. Ee, Biolis'in Shape It kaş sabitleyicisini kullanacağım. Biolis Fake It e, rimeli kullanacağım. M A C'in Peaches allığını kullanacağım. Öncelikle daha cildim temizken, yani herhangi bir işte fondöten, concealer bir şey yokken e, kaş sabitleyicimi sürüyorum. Öbür türlü çamur oluyor. Burası çamur olunca bu jel de çamur oluyor. İğrenç. Hiç sevmiyorum. Zaten öyle olursa direkt atıyorum. Hiç şey yapmıyorum. O yüzden de çok kolay çamurlaştığı için ucuz e, alıyorum ki Daha şey olsun yani at, attığımda üzülmemiş olayım diye düşünüyorum. Aslında şey yapacaktım bugün. Takı almaya gideceğiz bu arada. Onu söylemiştim. Ee, takı aldıktan sonra da Karaköy'de çiğ köfteci var. Ee, o ses. O ses gurme var daha doğrusu. Oraya gidecektim. Sonra da Mahal Antep, e, Ercan abi hocanın çok sevdiği e, biri. Ben de çok severim. Çok böyle düzgün, çok beyefendi bir insan. E, Ercan abinin tatlıcısına Mahal Antep'e gidecektim. Hala gitme ihtimalim var. Hala canım çiğ köfte çekiyor. Fakat şeyi fark ediyorum. Yani e, ben eskiden hep şey derdim. İnsanlar bana Cansu kokuyor diye yemiyorsun falan diyorlardı ama e, sarımsak, çiğ köfte de bolca sarımsaklı bir şey olduğu için maalesef sarımsak benim midemi rahatsız ediyor. Ve e, böyle çok ağır şeyler yediğim zaman, böyle işte çiğ köfte gibi, işte ne bileyim mesela işte hamburgeri böyle işte peynirli, soslu bir hamburger yediğimde falan o benim midemi çok rahatsız ediyor. Ve midemi rahatsız eden şeyler böyle yüzüme sanki sivilce olarak yansıyor gibi geliyor bana. Ne kadar e, şey yaparsınız, inanırsınız, mantıklı bulursunuz bilmiyorum. Ama ben kendimde gözlemlediğim, kendim e, vücudumda deneyimlediğim şey bu. Şimdi cildimde aktif bir sivilce yokken şuradaki izler geçtikten sonra aktif bir sivilcemiz kalmıyor. E, sivilceyle ilgili bir sorunumuz kalmıyor yani daha doğrusu inşallah. E, cildim bu kadar düzelmişken de böyle ve acı yediğimde, bakın acı yediğimde de çok fena oluyorum. İnanılmaz kötü oluyor. Cildim kötü oluyor yani. Zaten böyle vücudumu da şey yapıyor, rahatsız ediyor. Ee, cildim böyle düzelmişken bozmak istemiyorum. Ya bu arada hani şey var, yani şeker mesela. Şeker cilde hiç faydalı bir şey değil. Şeker cildi ya, e, yaşlandıran bir şey. Yağlandıran bir şey diyecektim. Hani e, tutturmaya gerek yok yani. İlla aa, bir şey olmaz bilmem ne falan demeye gerek yok. Rahatsız ediyorsa rahatsız ediyordur. Sizin bedeniniz. Bir başkasını rahatsız etmiyor diye bu sizin doğrunuz ya da yanlışınız olmak zorunda değil mesela. Ve ben böyleyim, hani beni rahatsız ediyor. Bana yaramıyor. Bana iyi gelmiyor. Şekeri bırakmaya çok istiyorum gerçekten. Keşke şeker hayatımdan çıksa ama tatlı yemeği de çok seviyorum. Onda da tek düşüncem şu, en azından e, çok fazla atıyorum işte dışarıdan bir baklava almamak. Çünkü ekonomi o kadar kötü ki e, çok güvenilir e, gözle baktığınız yerler bir bakıyorsunuz e, maliyeti düşürmek için kaliteyi düşürüyor. İşte kötü e, şey alıyor, şeker alıyor mesela, glikoz şurubuyla yapıyor. Sonra işte e, mesela benim işte Ali diye bir çocuk vardı. Hatırlarsınız dükkan zamanı bana şişkosun şu bacaklara bak falan diye yani bir gerizekalı vardı ya. Mesela o bana şey yapıyordu.
Anlatıyordu. Ee, zaten Araplar ya müşterilere bir daha gelmeyecek, yani bir daha o Arap'ı görmeyecek, düzenli müşterisi olmadığı için adam geliyor buradan alıyor. V I P minibüsler getiriyorlar Ali'nin dükkanına. Bunlar ne satarlarsa artık satıyorlar. Sonra Arap dönüyor gidiyor ülkesine. Hani bir geri dönüşü de yok sonuçta, feedback alabilecekleri bir durum da yok. İşte atıyorum hani bir şeyi Trendyol'dan sipariş ediyoruz, ondan sonra Trendyol'a şikayet yazabiliyoruz ya falan. Öyle bir durumları da yok. O yüzden en kötü, en ucuz, en rezalet, e, şeyleri alıp en yüksek fiyata satmak ve dolar, euro üzerinden satmak. Mesela onların şeyi de ve zaten hiç böyle işi gücü rast gitmeyen bir insandı ve benim dükkan zamanı hata ya, hayatımın hatası. Gerçekten böyle dönüp geriye dönüp baktığımda görüştüğüm, konuştuğum, merhabalaştığım insanlar arasında en, en değil tek utandığım insan Ali'dir. Yani o kadar leş bir insandı. Gerçekten ki düşünün yani, demem hani böyle bir şey söylemem. Sonuçta bir şey yaşıyorsan ona okeysindir, razısındır ama Ali benim için pişmanlıktı ve sırf böyle dükkan zamanındaki o boşluktan, e, gelen bir şeydi. Ama neyse, üf, bize ne. <laughs> Bize ne Cansu. E, Kiko'nun şu şey balmlarından süreceğim. Colored Balm. Bu sıfır altı Blackberry rengi. Bunu çok seviyorum ben. Geçenlerde biliyorsunuz yeni aldım bunu. Sıfırlan şey sıfır kilometre. Böyle buna sürüyorum ve yanıma alacağım. Çantama atacağım. Niye böyle pes pembe duruyor? Bu kadar pembe bir şey değil. Ama çok mu sürdüm acaba? Yoksa ışıktan mı öyle duruyor? Bir de şöyle dönelim. Hala aynı duruyor. Ama o kadar pembe değil. Haberiniz olsun. Şimdi dolap kargolarını hazırlayayım. sekiz dakikadır konuşuyorum yani. Allah'ım bu kız olmayacak. Allah'ım. <sighs> Gidiyorum. Dolap kargolarını verdim. Beşiktaş'a indim. İspark'a arabamı park ettim. Şimdi çıkıyorum. Ee, Cansucuğum ne yapacaksın? Önce Beşiktaş'taki otele uğrayacağım. Oradan da e, Kabataş'a gideceğim. Kabataş'tan da tramvayla Eminönü'ne gideceğim. Eminönü'nden takı alacağım. Sonra geri geleceğim. Muhtemelen çiğ köfte yemem gibi geliyor ama kararsızım daha. Ayrıca daha kahvaltı yapmadım ve karnım çok aç. Ne yiyeceğim acaba? Cansucuğum ne yesek? Dönüşte çiğ köfte yeme fikrinden tamamıyla vazgeçtim. Yemeyeceğim. Ee, Eminönü'nde börek mi yesem acaba? Ya da aa, Eminönü'nde balık ekmek mi yesem kız? Ama bilmiyorum. Yiyesim de yok. Ne bileyim, böyle İstanbul'da turistlik gibi şeylerim yok ya benim. Hiç böyle ne bileyim, hiç öyle meraklarım yok yani. Ama belli de olmaz.
Beşiktaş çok güzel ama Beşiktaş'ın işte tek sorunu trafik sorunu ve park sorunu. Hani burası olduğu için, evlendirmenin altı şey olduğu için benlik sıkıntı yok ama e, otopark olduğu için ve ispark olduğu için e, bana sıkıntı yok ama yani şey birazcık sıkıntı ne olursa olsun. E, içeride hareket etmek, Beşiktaş içinde hareket etmek sıkıntı. Azıcık güneş var ve güneş gözlüğüm yok. Cansucuğum kör mü olsan gidip dönüp alsan mı? Kör olmayı tercih ettim şu an. Olsun. Ne yapalım? Aşağıya te <laughs> tebaaya. Tebaaya karışalım. Hadi görüşürüz. İnanılmaz kalabalık ama birazcık şey görün. Mısır çarşısı görün. Eve geldim. Azıcık yoruldum. Azıcık yoruldum. Bir de böyle çok kalabalığın içerisine girdiğim zaman hijyen meselesi beni birazcık rahatsız ettiği için birazcık böyle tedirgin oldum ama iyiyiz. Evdeyiz. Kendime güzel bir kahve demleyeceğim. Ee, valla ne çiğ köfteciye gittim, ne tatlıcıya gittim, ne işte Eminönü'nde kahve aldım. Hiçbir şey yapmadım. Neden? Trafik yüzünden. Arkadaşlar İstanbul boğulduğu için artık maalesef ne yazık ki elimizden gelmeyen sebeplerden dolayı çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık. Felaket kalabalık. O yüzden biliyorsunuz ben de trafik olduğu zaman ben yokum. Bir yerde trafik var, orada Cansu yok. Öyle bir durumdayız. Ee, mesela bir yol kırk beş dakika, orada gene Cansu yok. O yüzden <laughs> maalesef bu küçük semtimde yaşayıp böyle sadece bir iki yere gidip gidip geliyorum. O kadarlık bir hayatım var. Burada bir karışıklık olmuş. Buranın kapağı kapanmıyor. Neden? Çünkü en son demlediğim çay önde kalmış. Tuz da buraya sıkışınca kapak açık kalmış. Filtre kahven yok Cansu. Bak yok. Evet, bayağı yok. Bitti. Bitmiş. Bakalım bir ne kadar çıkacak. Bir kaşık çıksın yeter. Ve bir kaşık çıkıyor. Tamamdır. Bir kaşıktan sonra bir yudum daha var. Ve acıktım. Bunu çalıştıralım. Size aldıklarımı göstereyim. Aldıklarımı hemen göstereyim sizlere. Bir tane su. Şimdi takıcıdan sonra Beşiktaş'taki şeye geldim. Ee, Bizim kılıfçıya geldim ve oradan bir tane şu yapışkanlı şeylerden aldım. Bir tane de şeffaf kılıf aldım. Bunları böyle beraber kullanacağım. Çünkü kendi telefonumun, kendi telefonum değil. Telefonumun arkasında şu MagSafe olan var. Ee, bu, bu arabaya bu şekilde MagSafe e, yapışkan olduğu için bunu bu şekilde kullanıyorum. Hani arkasına bunu yapıştırmayacağım. Böyle bunu aldım. Bu altmış liraydı, bu seksen liraydı. Çok güzel bir telefoncu. Çok seviyorum. Yani kız da o kadar tatlı, o kadar sakin bir kız ki. Arabada da şu kılıf vardı. Bunu da oradan almıştım. Bu da çok güzel bir kılıf. Bunu da çok kullanıyorum. Taş tuş zaten öyle şeyleri severim. Sonra arabada <laughs> Sephora'nın bir ojesi vardı. Bu da artık eve çıktı. Neden? Ha, tamam, kapı açık zannettim de çift kapak. Ee, bunu da yerine kaldıracağım. İki tane de e, şeyim var. Osman Gazi ihlalli geçiş kağıdım var. Onları da ödeyeceğim oturduğumda. Ve birkaç tane takı göstereyim. Beğendiğim e, şeyleri aldım. Takıları aldım. Gene, gene güzel şık şeyler seçtin Cansucuğum. Seni tebrik ediyorum. Şöyle bakın mesela bir tane halka küpe. Bunu çok beğendim. Bunu çok severek aldım. Bir tane de kendime alayım diye düşündüm ama dedim ki senin artık gözün doysun. Gözün doysun, aç köpek dedim. Bakın şöyle bir e, taşlı halka küpe. Çok şık, çok güzel bir küpe. Bunu çok sevdim. Ondan sonra, sonra da sonra bir şey daha gösterip ondan sonra şey yapacağım, gideceğim. Hepsini de göstermeyelim. Sonra bir tane şöyle bir küpe. Yandan şöyle duruyor, taşlı. Bunu da çok beğendim. Bu da çok hoşuma gitti. Yapışmayın kuzum birbirinize. Şöyle bir tane daha göstereyim. Bir tane bir tane diye diye hepsini göstereyim. Aa, bir de gümüş şunları çok beğenmiştim. Bunları da size göstereyim hemen. Bu hafta içinde tümü satışta olur. Hepsinin fotoğraflarını çeker şey yaparım diye düşünüyorum. Satışa koyarım diye düşünüyorum. Bakın bunlar da böyle çok şık, böyle dantel gibi küpeler. Öyle bir sürü bir şeyler aldım. Kendime de bir iki tane bir şey aldım. Ee, onları da gösteririm paketi açınca. Tümünü şimdi dökmeyeceğim, açmayacağım. Şimdi gidiyorum. Bir iki tane fatura kesmem lazım. Otelin mailleri var. Ee, bugün maillerime bakamadım. Başka ee, öyle bir iki tane işim var. Bilgisayar işlerim. Bilgisayar işlerimi halledeceğim. O arada da Nevşin'imi izlerim. Nevşin kaçtı arkadaşlar bugün maalesef. Nevşin'i izlerim. Sonra görüşürüz. Ocağa yemeğimi koydum. Ee, yeşil mercimek yaptım. Cansucuğunuz diyette arkadaşlar. Şöyle güzel yeşil mercimek yaptım. Kıymalı havuç, e, patates ve ne koydum? Kapya biber koydum. Burada da e, ben bir kere haşlıyorum e, şeyi, Yeşil mercimeği. Ee, burada da yeşil mercimeğin kalanı var. Soğuyunca e, süzüp şey yapacağım, buzluğa atacağım. Bazen böyle işte salataların üstüne de atarım. Salatanın üstüne atmasam da işte bir sonraki yeşil mercimek yemeğinde kullanırım. Bir yemeklik daha var orada. Bunu da bu kadar çok yapmamın sebebi yarısını hocaya götüreceğim. Biliyorsunuz benim yemeklerde ortağım hocadır. Ee, bir yirmi dakika, yarım saat pişsin. Ondan sonra olur. Ama bugün bunu yemeyeceğim. Ee, bunu yarın yiyeceğim. Bugün kerevizim var. Dün kereviz yapmıştım. Bugün kerevizimi yiyeceğim. Bana afiyet olsun dostlarım. Şimdi gidiyorum, azıcık kestireceğim diye düşünüyorum. Ee, saat altıya geliyor. Ee, altıya on falan var. Ve azıcık böyle uzanayım diyorum. Yorulmuşum bugün ya. Bir de böyle işte bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. İnsan böyle bir terliyor falan, şey oluyor. Keyifsiz yani. Uykum geliyor benim öyle olduğu zaman. Yoruluyorum. O böyle sürekli üşümek, terlemek falan yoruyor beni. Saçma sapan bir şey anlatıyorum. Ne anlatıyorsun? Git. Sizi şöyle koydum. Mükemmel ışıkta bir çamaşır katlayalım. Yani bana göre ışık güzel ama kamerada e, tam olarak öyle çıkmıyor. Çamaşır katlayacağım. E, böyle bir... Bunu normalde renklerle yıkardım ama siyahlarla attım gitti. <laughs> Ve iki kelam edelim dedim. Bir birazcık ne kadar yarım saat kırk dakika kadar uyudum. Akşamüstleri böyle uyumak hoşuma gidiyor. Aslında daha erken uyusam daha mantıklı olacak. Uyandığımda ağırlaşıyorum, böyle bir aptal gibi oluyorum. Zaten ama neyse. Aa, bunu bir daha giymeyeceğim. Ee, bunu şey yapayım. H and M'e e, toplama şeyine vereyim. Kıyafet toplama zımbırtısına verip e, birkaç tane daha bir şeyler vardı. Onlarla beraber kupon alırım. Bu Zara'nın e, bürümcük kumaş. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama muhtemelen şimdi gördünüz. E, bir şeyi ne derler? İşte alt pantolonu, <laughs> alt bluzu. <laughs> E, ama kötü. Kötü yani. O yüzden onu aramızdan ayıralım en iyisi. Bugün valla yoruldum. Hakikaten şey olmuşum. Ee, gidip gel, git gel şey yapmış beni. Eminönü'ne gitmek gelmek yormuş. Aklımda ama şey kaldı. Keşke Beşiktaş'ta oturup bir tatlı kahve yapsaydım ama işte trafik meselesi, yani sürekli olarak bu şehirde trafiğe adapte yaşamak zorundasın ve e, saatleri kollamak zorundasın. Saat böyle üç buçuktan sonra işte dört gibi falan çok şey oluyor. E, plazalar falan mı çıkmaya başlıyor? Okullar mı çıkıyor? Ne oluyorsa artık. Plazalar gerçi beşte falan çıkar ama beş e, onların şeyi. Bilmiyorum artık, yani okul çıkışına falan denk geliyor herhalde ve inanılmaz bir trafik, inanılmaz bir kalabalık maalesef. E, o yüzden hep böyle sabah saatlerini şey yapmak zorunda kalıyor insan, erken saatleri.
Sabah saati de İstanbul'da kurtarmıyor. Öyle. Bugün Kızıl Goncalar var. Dün de bir sürü ödüller almış. Altın Kelebeğin e, şey kaç ellinci e, şeyiymiş. Verilişiymiş. ellinci yıl dönümüymüş herhalde, artık nedir bilemeyeceğim. Ee, ve dün böyle güzeldi. Şeyde Kızıl Goncalar'da bir sürü işte senaryo ödülü, erkek oyuncu ödülü falan bir şeyler ödülü aldı da aldı valla. Aldı da aldı. Yılın çifti bence Zeynep'le e, Cüneyt'ti. Ama o, onu almadılar. Bilemiyorum. Şöyle taytlarım var. Bu kadar. Bunları bir ara ütüleriz. Artık ne zaman ütüleriz bilmiyorum arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim. Burada da kahvem kalmış. Dolaba bir iki tane bir şeyler yükledim. I P L cihazımı yükledim dolaba. Ee, ben de Braun'un bir I P L cihazı var. İnternetten baktım, fiyatı şeyde bazı yerlerde pahalıydı, yüksekti. Sakin ol kız. Ee, ben de böyle işte ortalama bir fiyata koydum. Çünkü e, ben onu sadece kollarımda kullanıyordum. Çünkü sadece kolumda tüy çıkıyor. Ay. Ve sonra da onun üstüne şey aldım. Neydi onun adı? Ee, var ya, epilatör. Epilatör aldım. Bir de konuşabilse bir sürü şeyler anlatacak. Epilatörü de alınca ondan sonra bir daha ben o I P L cihazını, lazer aletini kullanmamaya başladım. Neyse, lazerden o aleti dolaba koyduktan sonra da aklıma şey geldi. Böyle birkaç tane kullanmadığım fularım falan vardı. Benim biliyorsunuz çok fazla fularım var. Hani koleksiyon diyebileceğim kadar çok fularım var ve, e, şey yapmıyorum. Hepsini kullanmıyorum yani. Kalpazan'ın bugün finali var. Bu diziyi de hiç ettiler var ya. O kadar üzülüyorum ki. Çok güzel bir diziydi. Çok kaliteli bir diziydi. Ya senaryo ilerleyemedi ya da devlet, e, şey yapınca, ceza meza, e, yazınca o yüzden şey oldu. Timuçin Esen de çok iyi, e, şey normalde. Yani çok severim ben. Çok iyi bir oyuncu ama dizi heba oldu. İnşallah Siyah Kalp de final yapar. <laughs> Bekliyoruz. Bütün arkadaşlarım Siyah Kalp final yapsın diye bekliyoruz. Ama Kalpazan final yapıyor, Siyah Kalp final yapmıyor. Neyse. Ee, ve ne diyordum? Kız fularlarımı işte koyacaktım dolaba. Ondan sonra üşendim. <laughs> Tembellik. Bir de ışık bugün şey oldu. Ee, gitti bir anda. Hava karardı. Zaten şimdi yağmur yağıyor. Bir anda böyle bulutlar kapatınca e, o böyle arada gelen, arada çıkan güneş kayboldu gitti. Fotoğraf da çekemedim mesela. Şeylerin fotoğrafını da çekemedim. Baktım güzel çıkmıyor. Zaten hiç fotoğraflarını çekemiyorum ürünlerin. Böyle taşlı ürünler için Ee, ya böyle ekstra ışık gerekiyor ama benim ring light'ım var mesela ama ring light da olmuyor. Bilmiyorum yani, farklı bir makine mi lazım? Bu alet de olmuyor mesela. Bu e, Canon'un E O S M on muydu neydi? E, Vlogger kamerası. M on değil kız, M elli. M on da var bende, M elli. Bu da M elli. Ama bu da şey yapmıyor. Farklı bir lens mi gerekiyor artık, ne yapıyorsa bilmiyorum yani. Herkes nasıl çekiyor onu da bilmiyorum. Bakıyorum gene olmuyor. Beceremiyorum yani. Ama ona rağmen <laughs> gene sağ olun alıyorsunuz. Kesenize bereket. Neyse, e, öyle güneşin şeyinden güneşi, gün ışığı gitti diye hiçbir şey çekemedim. E, birkaç tane fularımı da satışa koymayı planlıyorum. Planlıyorum da planlıyorum. Bu arada bugün kendime şeyden, e, takıcımdan bunu aldım. E, bunu çok beğendim. Şöyle göstereyim. Uzatması vardı. Bunu kısalttım sonra ama uzatma, uzatma. <laughs> Uzatmasıyla şurada ekiyle çok uzun oluyor. Onu çıkartınca da böyle hafif şey oldu. Sıkı gibi oldu. Yani tam da sıkı değil aslında. Ama, e, tam oldu yani. Hafif bol olsa daha güzel olacaktı. Ama zayıflamaya çalışıyorum. Diyet yapıyorum biliyorsunuz. E, bir günde hani çekeceğim, bir günde neler yiyorum falan diye ama ay bir daha akşamüstü uyumayacağım. Aptal gibiyim. Ne dediğimi bilmiyorum biliyor musunuz? Mesela bana deseniz ki Cansu ilk kamerayı açtığında ne anlattığını hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum. <laughs> Kerahat vakti uyumayın derler ya, tam öyleyim yani. Neyse işte, e, bir de inci küpe aldım arkadaşlar. İki tane de inci küpe aldım böyle sallantılı. Bir tanesi küçük, bir tanesi büyük. E, geçenlerde şey Türkan abla bana, e, ben şeyde Instagram'da şeyi takip etmiyorum. Aslı Kıvanç'ı takip etmiyorum. Türkan abla bana şey atmıştı. Aslı Kıvanç'ın bir reel'ını atmıştı. Orada gördüm, bir baktım böyle şey. Sonra Aslı mesela, Aslı da inci sever. Bizim Aslı. <laughs> Ve bir şey söyleyeceğim. İkisini birbirine o kadar çok benzetiyorum ki. Aslı Kıvanç'a baktığım zaman aklıma sürekli Aslı geliyor böyle. Çok saçma <laughs> oldu. Adaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, ve işte şey Aslı'da da böyle inci küpe görünce bugün de gittim baktım, toptancımda da inci küpeler var. Aldım. Bir sürü de gelmiş ama böyle çok bayılmadım. Çok böyle şey olmadım. Ee, gerçek böyle tatlı su incisi olmadığı için, e, çok şey yapasım gelmedi. Böyle size de satasım gelmedi. Ee, ama bir tane kendim aldığım şeylerden bir çeşit aldım. Fakat hani atıyorum orada yirmi beş otuz çeşit falan vardı. Aynı modelin gold'unu gümüşünü yapmışlar falan filan. Ben sadece bir tanesini şey yaptım. Bir tane kendim aldıklarımdan bir tanesini size de satmak için aldım. Ay bu arada ne söyleyeceğim? Yılbaşı çekilişi yapalım arkadaşlar. Hediyeleşelim yılbaşında. Ama ne verelim? Acaba ne versek? Bilmiyorum.
Çok kararsızım. Kendi takılarımdan böyle bir şey mi şey yapsam? Yoksa ee, bir şey alıp onu mu versem? Bilmiyorum. Ne diyorsunuz? Bilemiyorum yani. Böyle bir kutu mu yapsam acaba sizlere? Ne dersiniz? <laughs> Bilmiyorum. Bizimkilerin iki kardeşi aynı filmde. Hmm. Erdal Özyağcılar'ı da çok severim. En son şeyde oynuyordu. Ee, o oğlanın adı neydi? Ee, çocuğun adını hatırlayamayacağım şimdi. Onunla bir dizide oynuyorlardı. Gaddar'da. Ee, çocuğun adını hala hatırlayamadım. Neyse. Orada mesela çok tatlıydı. <laughs> Ekber miydi neydi adı? Ee, ve şeydi böyle güzeldi yani rolü böyle psikopat baba rolünü çok güzel oynuyordu. Çok hoşuma gitmişti orada ama o diziyi de mesela heba ettiler. Çağatay Ulusoy kız şimdi aklıma geldi oğlanın adı. Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu'na ilgi büyük. Satrancın Gizemli Taşları on Ocak'ta vizyonda. Ya böyle şeyler yapsalar yani ne var ne yok diye şey yapabilseler keşke. Ee, ne derler? Böyle bir işte tek bir sayfa ya da tek bir şeyde haberde bir hafta böyle bir haftalık şeyi verseler. Ne kadar güzel olur. Yürek sızlatan görüntüler. Hep böyle acı acı şeyler paylaşın, tamam mı? Hiç, hiç güzel, hiç keyifli şeyler paylaşmayın. Hiç sanat sepet paylaşmayın. Hiç yani insanlar zaten ezilmiş, insanlar zaten ekonomiden sıkılmış. Siz de iyice kötü haber verin, tamam mı? Televizyon kanalları, tamam mı? Yani anksiyete tetiklemek, böyle depresyon tetiklemek kadar fena hiçbir şey yok. Ama işte ülkede böyle. Ülkede böyle yani. Ay neyse kız, gidiyorum artık. <laughs> Kısa bir video olacak gene. Ee, ama ne yapayım? Ne yapayım yani? Araloglar, her gün video atmaklar birazcık böyle olur. Hemen bu videoyu editleyeyim, yüklemeye koyayım. Şeyden önce yükleyebilirsem ne ala. Ee, Kızıl Goncalar'dan önce yükleyebilirsem ne ala. Çünkü hepimiz Kızıl Goncaları izliyoruz. İstediğiniz bir video tarzı falan varsa da yazın aşağıya. Ondan sonra yılbaşına doğru bir hediyeleşelim. İşte nasıl bir hediye verelim onu yazın aşağıya. Dostlarım, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.